Değerli izleyenler, gençler, dik üçgende mevcut kesen ve uzunluk bandlarından kırmızı bölgenin alanını sayacağız. Kaynak olarak Eylem Mat Hoca'ya ait bir soru. Mantık olarak sizler bunu rahatlıkla kurabilir, çözebilirsiniz. E D C üçgeni ikizkenar üçgen olduğuna göre alan saymak için uzunluğa çalışacağız. Peki bu bir ikizkenar üçgen olduğuna göre o halde biz uzunluklara çalışabilmek için şimdi açı dağılımından e, en azından benzerliklere girmek zorundayız. Tepe açısına ben e, kolay olsun diye iki alfa demek istiyorum. Tepe açısına iki alfa dedim. Direkt e, A B C üçgeninde tabanlara çalıştığımızda doksan B'de var. O halde bu e, A'ya düşen açı miktarı kırk beş eksi alfa şeklinde gelecektir. Peki E B A üçgeninde baktığımız zaman buraya düşen açı miktarı ne olacaktır? Dış bölgeye yazıyorum. Burası da kırk beş artı alfa olacaktır. Peki şuralarda noktayla göstermiş olduğum açıların da değeri ikizkenar üçgenden dolayı doksan eksi alfa olacaktır. Onu şurada bir yere yazalım ki görelim. Şurada e, köşesi E olan üçgenlerde açı dağılımına baktığımızda doksan eksi alfa burada var. kırk beş artı alfa burada. Toplamlarında alfalar gider. Demek ki şuraya düşen açı miktarı e, burası artık kırk beş derece olmuştur. Onu şu bölgeye yazmaya çalışıyorum. Peki bu kırk beşi bulmakla artık özel bir açı bulmuş oluyoruz. Buradan çözümlere şöyle devam edebiliriz. D E C üçgeni ikizkenar üçgen olduğundan dolayı C'den çizilen simetri ekseni, tepe noktasından çizilen kenarortay, işte yükseklik, açıortay çizildiğinde artık burada eş üçgenler oluşmuştur. Şuralara isim vermeye çalışayım. Burası H noktası olsun. Yükseklik çizdik. Buraya da K diyelim. Artık K noktası simetri ekseni üzerinde olduğundan dolayı K E doğru parçası ile işte K D doğru parçası eşittir. Şunlar da e, tabandan gelen uzunluk bağıntıları. E, Burada meydana gelen artık H K E üçgeni ile H K D üçgenleri eş üçgenlerdir ve bunlar ikizkenar dik üçgenlerdir. O halde şuralardaki açı dağılımını direkt böyle yazabiliriz. İşte kırk beş, kırk beş, şurası da ne olmuştur artık? kırk beş olmuştur. Çünkü şurada bir doksan derece var. Peki uzunluklara çalışacağımıza göre bize A E'nin tamamı on beş verilmişti. Şuraya x demiş olsak, şuraya da x demiş olsaydık ki bunlar ikizkenar üçgen, şu açının biz normal şartlarda doksan derece olduğunu biliyoruz. O halde şu üçgene çalıştığımızda burada Pisagor'a girmek istemiyorum artık. Bu üçgenin adı A K D üçgeni.
A K D üçgeni. Artık biz şu A K kenarını on beş eksi x olarak biliyoruz. D K'yı da x biliyoruz. Hipotenüsü beş kök beş biliyoruz. Burada normal şartlarda Pisagor çalışıldığında x'in iki tane değeri alır, gelir ama biz uygun veriler kullanmak zorundayız. İşte büyük kenar küçük kenar muhabbetinden, kenar açı bağıntısından x'in kenarı ne olmuş? X'in uzunluğu beş olmuştur. Şimdi burasının beş olmasıyla biz artık e, D E tabanının uzunluğunu bulabiliriz. Yani şuradaki e, ikizkenar üçgenlerde hipotenüsün beş olması, beşin kök ikiye bölümünden gelen değer artık bize D H'ı verir. Bir başka ifadeyle E H'ı verir. Şimdi biz e, D H'ı bulduk, E H'ı bulduk. Tabanı biliyoruz. Demek ki biz o zaman C H'ın e, uzunluğunu bilmeli ve bulmalıyız. Onu da şöyle düşünebiliriz. Burada geniş açılı bir üçgen olduğundan dolayı bu geniş açılı üçgeni e, E D'yi dış bölgeye uzatarak e, burada A'dan da bu E D'yi yükseklik çizerek temsili bir çizim yapıyorum. <clears throat> Burada işte normal şartlarda tekrar e, işte taban açıları kırk beş derece olan bir ikizkenar üçgen kurmaya çalışıyorum. Peki buraya da T diyelim. A T üçgenine baktığımızda biz artık A E'nin tamamını on beş bildiğimizden dolayı dik kenarlar hipotenüsün kök ikiye oranıdır. Burası on beş bölü kök iki gelecektir. Peki şuradaki değer iç bölgeye yazıyorum. Burası beş bölü kök iki idi. Burası da yine beş bölü kök iki idi. Dolayısıyla beş burada var, beş burada var. Burada e, biz A T ile T E'yi eşit bildiğimizden dolayı demek ki şuraya düşen değer de ne olacaktır? beş bölü kök iki olacaktır. Demem o ki artık burada meydana gelen eş üçgenlere bakalım şimdi. Şu alana S demiş olsaydık bu alanda S olurdu. Bunlar eş değerli şekiller. Peki buradaki A T D üçgeni ile e, işte C H D üçgenleri eşittir. Şu alanda S olacaktır. Bunu yazmaya çalışayım. A T D üçgeni eş olmuştur. Eş olmuştur. C H D üçgenine.
C H D üçgenine. Buradaki eşliğin gerekçesini söyleyecek olursak şurada ters açılar var değerli takipçiler. Yani doksan eksi alfalar var burada. Dolayısıyla burada iki açı bir kenardan, yani A K eşliğinden geliyor bu üçgenlerin eşliği. Artık eş üçgenlerin alanları da ne olacaktır? Eş olacaktır. Biz e, soruda e, kırmızı bölgenin alanını sayacağız. Yani toplam alan S artı S ne olacaktır? iki S olacaktır. Dolayısıyla dış bölgedeki e, A T D üçgensel bölgesinin alanını sayarsak, e, T A D üçgensel bölgesinin alanını sayarsak bu alanı kaçla çarpmalıyız? iki ile çarpmalıyız. Kırmızı bölgenin alanını bilmek, bulmak için. Peki A T D üçgensel bölgesini sayarken dik kenarlardan biri ne olmuştur? on beş bölü kök iki olmuştur. Peki diğer dik kenar ne olmuştur? beş bölü beş kök iki olmuştur. Düzeltiyorum. beş bölü kök iki olmuştur. Şurada beş kök iki yazmışım sehven. Orası beş bölü kök iki olacak. Şurayı düzeltiyorum. Hatamı düzeltiyorum. Burası beş bölü kök iki olmuştur. Dolayısıyla dik kenarları çarptık. Bunun bir bölü iki katını aldık. Henüz daha A T D alanını saydık. Bir de bunu iki ile çarptığımızdan dolayı kısacası cevabımız şu olmuştur. Artık ikiler sadeleşir. yetmiş beş bölü iki birim kare olarak kırmızı bölgenin alanını bilmiş saymış oluruz. Umarım anlaşılmıştır.